Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. <coughs> Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumumuzda neler çıkacak arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar sizin için dostlarım. 3 tane bir şeye el atacaksınız arkadaşlar. El atıyorsunuz ve çok güzel bir şey başarıyorsunuz. 3 tane. <coughs> Bu 3 tane bir şey el attıktan sonra bayağı böyle bir ruhunuz da rahatlayacak. Beyninizle, kafanızla önünüz açılacak. Yani 3 tane büyük bir şey el atıyorsunuz ve başarıyorsunuz. Önünüz bayağı böyle bir açılıyor. Burada çok güzel bir iş teklifi var. Şu an iş arayan izleyicilerime sesleniyorum. Siz olursunuz, ailenizden olur. Çok güzel bir iş teklifi geliyor. Umarım hayırlısı olur sizin için. Gözyaşlarınızı siliyorum ben arkadaşlar. <clears throat> Ve sizin karşınıza biri geçecek. Ve sizin gözyaşlarınızı tamamen dindirecek arkadaşlar. <clears throat> Bir mucize gibi konuyor. Bir mucize gibi de geri gidiyor. Çok güzel bir mucize hayatınıza konuyor ve sizi rahatlatıyor. Onu söyleyeyim size dostlarım. 3 tane pencere açılıyor size. İş, aşk, sosyal çevre, para olabilir. Bu her şey olabilir. 3 tane çok güzel bir pencere açılıyor size arkadaşlar. Bu pencere sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek güzel bir pencere olacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. <clears throat> Burada arkadaşlar sizden saklanan 2 tane gerçek var. Siz bu ikisini de öğreniyorsunuz. Bu ikisi de sizden saklanıyor. Biri çevrenizden, sosyal çevrenizden, biri iş hayatınızdan olabilir. 2 tane saklanan bir şey var. Siz ne yapıp ne edip bu iki tane şeyi öğreneceksiniz. Onu söyleyebilirim size. Kafanızın üzerine çok güzel bir yıldırım konacak. Aşk yıldırımı ve para yıldırımı. İki tane çok güzel yıldırım konuyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çabalarınız boşa gitmeyecek. Çok çaba sarf ediyorsunuz. Bir şeylerin düzelmesi için ailenizle ilgili çok güzel böyle bir yatırımlar, ileriye dönük projeleriniz var. Bunları ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz dostlarım. Kafaya koymuşsunuz, yapıyorsunuz. Karşı cinsin size açıklayacağı bazı şeyler var ve bunları size açıklayacak. Saklamış, gizlemiş, ne yapıp ne edip bunları size açıklıyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Fazla yük var sırtınızda. Kaldıramayacağınız haddinden fazla yük var arkadaşlar. Ama siz bunlardan kurtulacaksınız. Bu yükü kaldıramıyorsunuz. Böyle rahat edemiyorsunuz. Artık çekemiyorsunuz. Ne yapıp ne edip bunu kaldıracaksınız bu yükü. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Etrafınızı saran bir aşk var. Farkında değilsiniz ama kim olduğunu bulacaksınız. Yani etrafınızı böyle bayağı böyle bir sarmış. Siz onu yakın bir zamanda bulacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Tahmin ettiğiniz kişi var belki de yakalıyorsunuz. Hayatınızı düzene sokacaksınız. Biraz böyle hayatınızda böyle bir denge şaşması oluşmuş. Ama siz bunu yakın bir zamanda hayatınızı düzene sokuyorsunuz arkadaşlar. Herkesin hayatında bir sarsantılık oluyor. Böyle bir sağa bir sola gitmeler oluyor, kaymalar oluyor. Ama önemli onu toparlayabilmek. Ve siz de bunu toparlayacaksınız, merak etmeyin. <clears throat> 45-50 yaşlarında burada bir komşunuz var mı? Sizinle ilgili çok güzel bir düşünceleri var. Bunları size dile getirecek ve söyleyecek. 45-50 yaşlarında bunları ne yapıp ne edip dile getiriyor ve size söylüyor dostlarım. Burada kel, göbekli, iri yarı, gözlüklü, esmer bir adam var. Bu adam size bir şeyler açıklayacak. Artık bilmiyorum ne açıklar ama size bir şeyler açıklayacak bu adam. Onu söyleyeyim size. Düşündüğünüz 3 kişi var. Bu 3 kişinin arasında seçim yapacaksınız dostlarım. Yani ne yapıp neydi bu 3 kişi arasında seçim yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Bir doktor kontrolünüz var. Sizin ya da hanenizden birinin. Aman aman ihmal etmeyin arkadaşlar. Hastalık ihmale gelmez. Çok büyük bir kapı var ve kapının üstünde de çok güzel bir anahtar var. Çok rahatlıkla içeri gireceğiniz bir kapı açılıyor size. Anahtar da üstünde hazır bir iş. Yani hazır bir şey yakalayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Bir değişiklikler var hayatınızda. Yani manevi anlamda ruhen bilinçaltınızda biraz ufak tefek oynamalar olacak. Hayatınızda böyle ufak tefek değişiklikler olacak ve bunları yapacaksınız dostlarım. Sizden bayağı yaşça büyük bir bayan var. Size bir şeyler söyleyecek. Hadi bunu yaparsan daha iyi olur. Şöyle onu dinleyeceksiniz. Çünkü değer verdiğiniz kişi. Onun değerlerine, fikirlerine önem veriyorsunuz. Onu dinleyeceksiniz. Çok da güzel işler başaracaksınız ama onun sayesinde. Böyle zikzak çizen biri var. Bir öyle gidiyor, bir böyle gidiyor, bir şöyle gidiyor. Kafası karışık bir karşı cins. Ama siz bunun kafasını toparlayacaksınız. Kafası o kadar çok karışık çıkmış ki. Dediğim gibi bunun kafasını toparlıyorsunuz dostlarım.
Burada biri var, size haksızlık yapmış, size işinizden etmiş biri oldu mu? Çok pişman olmuş. Birini birinin ekmeğinden etmek aşırı derecede kendin ekmeğinle oynarsın. Hele işle kesinlikle oynanılmaması lazım. O da çok sıkıntı yaşıyor. Sizi işinizden ettiği için sıkıntı yaşıyor. Bence de yaşasın yani. Burada arkadaşlar omzunuzun üstünde bir ağır bir adam var. Çok ağır bir yük bu adam. Bu adamın size hayatı sanki böyle bir zindan etmiş bir adam. Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eski eşiniz mi, şu anki eşiniz mi, aileden mi? Böyle zindan olmuş, hiç keyfim yok. Onun sayesinde moralim bozuk, hayata böyle bir bezdim, bıktım. O kişi şöyle söyleyeyim, öyle bir değişecek, öyle bir değişecek ki. Tabi istemeyeceksiniz. Sonuçta sizi böyle bitirmiş, niye isteyesiniz ki? Ama çok çekiyor şu anda, bunu bilin yani. Önünüzde çok fazla duvarlar var. Çok fazla engeller var. Siz bu engelleri aşacaksınız. Bu duvarları da aşacaksınız dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Burada 5 rakam var. 5 gün, 5 hafta içerisinde bir değişim olacak hayatınızda. <coughs> Bu değişim size huzur verecek. Sizi mutlu edecek bir değişim olacak. Yenilik yapıyorsunuz. İşte olur. Sosyal çevre, evin içinde, dışarıda bir yenilik. Yenilik her zaman insanı motive eder ve mutlu eder dostlarım. Elinize defteri, kitabı, kalem almışsınız, bir şeyler yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, okuyorsunuz, araştırıyorsunuz. Böyle kariyer, meslek hayatınıza yenilikler yapacaksınız. Kendinizi çok güzel bir şekilde geliştireceksiniz dostlarım. Onu söyleyebilirim size arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, bir araba var. Umarım hayırlısıyla alırsınız arkadaşlar. Araba almak isteyen inşallah alır. Allah kaza bela vermeden sürersiniz. Kim alacaksa. Birini çok kıskanıyorsunuz. O da sizi kıskanıyor. Yani karşılıklı bir kıskançlık var. Aynı cinsten ama. Yani bilmiyorum arkadaş mı, kuzen, akraba mı, aşırı kıskançlık var birbirlerine karşı. Ama bu kıskançlık iyi bir şey değil yani. Aşırı kıskançlık iyi bir şey değil yani. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar birinize sizin bir şeyiniz kalmış. Onu alacaksınız. Yani emanet bir şeyiniz. Onu alıyorsunuz. Bayağıdır böyle alamamışsınız. Para mı, altın mı, başka bir şey mi neyse onu alacaksınız. Bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Deniz kızı görüyorum ben. Çok güzel parlıyor biliyor musunuz? Köşeye sıkışmış. Size gelecek büyük bir nasip var yani. Merak etmeyin. Umutsuzluğa, ümitsizliğe hiçbir zaman kapılmayın. Gerçekten kapılırsanız olmaz. Kapılmazsanız olur. Yani umutsuzluğa kapılmayın hiçbir zaman. Olacak deyin, ben yapacağım, ben edeceğim deyin. Her zaman pozitif düşünürseniz pozitifler sizi bulur arkadaşlar. Bu gerçekten bu böyle yani. Her zaman pozitif düşünürsem öyle olur. Bakın öyle yapın, öyle olacak.
Çok güzel bir çark çevireceksiniz. Şansınıza, bahtınıza ne çıkarsa kabul ediyorsunuz. Çok güzel şansınıza, bahtınıza da çok güzel bir şey çıkacak. Burada arkadaşlar çiçekler açıyor etrafınızda, nasipler açıyor. Allah bir anda bir mucize verir arkadaşlar. O yüzden hep diyorum ya, umutsuzluğa kapılmayın. Allah sizin karşınıza bir anda bence çok güzel bir mucize çıkartacak. Ben inanıyorum dostlarım. <clears throat> Çok büyük bir aslan var. 10. ayda gelecek size. Size 10. ayda çok güzel bir murat geliyor arkadaşlar. Muradınızı 10. ayda erebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çifte şans yaşayacaksınız. Bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. <coughs> Çok güzel bir çifte şans getiriyor size birisi. Küs olduğunuz birinden bir hediye geliyor. İstemeyeceksiniz. Yani ben barışmadım, bana niye bu hediye gönderiyor? Küs olduğunuz birinden dediğim gibi bir hediye alıyorsunuz. Kafanızı karıştıracak burada gelişmeler var. Bir anda çıkıyor. <clears throat> Sizi bir anda bulacak büyük bir mucize var. Ondan sonra kafa karışıklığı yaşayacaksınız arkadaşlar. Biri sizin hayatınızı değiştirmeye, oynamaya çalışıyor ama başaramayacak. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada biri var, aşırıya bazı şeylere kaçıyor. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, aşırı böyle bir şeylere kaçıyor ama her şeyin fazlası zarar yani, öyle söyleyeyim size. Ve bu kişiye çok kızacaksınız. Evin içinden biri, sizi üzen biri. Meltem'in M'si, Ankara'nın A'sı sizden yardım isteyecek. Bu para yardımı maddi anlamda. Bilmiyorum eder misiniz, etmez misiniz ama size yardım isteyecek. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir şeyi çabalıyorsunuz almak için, koşturmak için onu alacaksınız. Yani neyi çabalıyorsanız, neyi almak istiyorsanız onu alacaksınız. Koşturduklarınızın karşılığını, mükafatını fazla fazla alacaksınız dostlarım. Çok güzel bir derdinize derman geliyor. Burada sizden yaşça büyük, aşırı yaşça büyük bir adam var. Babanız mı, dedeniz mi, abiniz mi bilmiyorum ama amcanız, dayınız olabilir, enişteniz olabilir. Size çok güzel bir teklifi bulunacak. İş teklifi böyle aracı olacak. Çok samimi olduğu biri var, ona söyleyecek, onu sizden işe sokacak. Yani o kişi, öyle söyleyeyim size, aracı biri var. Şöyle söyleyeyim, mide rahatsızlığınız var mı arkadaşlar? Aman aman midenize çok dikkat edin. İhmal etmeyin dostlarım. Yani mide rahatsızlığınız çıkmış. Aman aman dediğim gibi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bazı şeyler sizden saklanılıyor, gizleniliyor. Bunu öğreneceksiniz yakın bir zamanda. Sizden ne saklanılıyorsa, ne gizleniliyorsa bunu yakın bir zamanda öğreneceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Burada geçmişe ait bazı şeyler böyle bir saklıyorsunuz. Bunlar sizi yormuş, yıpratmış. Artık onları saklamayacaksınız. <clears throat> Yani dediğim gibi geçmişe ait ne saklıyorsanız artık onları saklamayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada yılan böyle dilini çıkartmış size bakıyor. Burada gizli bir düşmanınız var. Siz onu yakın bir zamanda yakalayacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Nasibiniz geliyor arkadaşlar. Kapınıza kadar, yanınıza kadar geliyor. Büyük bir nasip. Dileklerinizle ilgili fırsatlar var ama ailenizden biri sanki anlaşamadığınız biri var aile içinde. Bu biraz sizi huzursuz ediyor. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Çok sinsi bir kadın var. Aynı binada oturduğunuz bir komşunuz. Aşırı sinsi. Aranız iyi ama böyle tam tersi alttan alttan sizin dedikodunuzu yapıyor. Öyle diyeyim size. İstediğiniz bir şey var arkadaşlar. Siz onu alacaksınız. Yani ne yapıp ne edip siz istediğiniz şeyi alıyorsunuz. Bazı şeyler böyle kafanızda kurmuşsunuz. Onları gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. <clears throat> 30 yaşlarında burada bir bayan var. <coughs> Bu kişi size yalan söylüyor. Var mı çevrenizde 30 yaşlarında esmer, zayıf, orta boylarda bir bayan çıkmış ama çok sıkıntılı, ağır sıkıntısı olan bir bayan. Yani artık ne yapacağını, ne edeceğini şaşırmış, yalan söylemeye başlıyor çünkü. Şöyle söyleyeyim, uzaktan birini böyle bir takip ediyorsunuz. Yani böyle bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz onunla alakalı. Öğreneceksiniz. Çok da pozitif, çok da güzel şeyler öğreneceksiniz. Yerinizi değiştiriyorsunuz. Farklı bir konuma, farklı bir şehir, ilçe olabilir. Bir yere gideceksiniz. Bir değişiklik her zaman iyidir. Yurt dışından gelecek size bir misafir var. Artık kim bilmiyorum ama geliyor. Düşündüğünüz bir iş var. Bu işi acaba kursam mı, yapsam mı, yapabilir miyim, batar mıyım? İşte şöyle mi olur, böyle mi olur diye böyle kara kara düşünüyorsunuz. O iş arkadaşlar başlamadan da bilemezsin ki bazı şeylere de böyle bir risk almak gerekiyor. Size bu riski alacaksınız. Göze alacaksınız ve çok da güzel işler başaracaksınız inşallah. Burada duran biri var. Durmuş böyle sizi izliyor. Böyle kafası yorgun bir adam. Sizden etkilenmiş, sürekli size bakıyor. İş yerinde böyle bir etrafınıza bir dikkatli bakın. Zaten kim olduğunu göreceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Burada arkadaşlar, burada bir adam var. Ağlıyor. O adama yardım edeceksiniz. Yani burada ağlayan bir adam çıkmış. Dediğim gibi siz o adama yardım ediyorsunuz. Kimdir, neyin nesidir ama çok üzgün bir adam. Dediğim gibi ona yardım edeceksiniz. <clears throat> Burada bir şey yapacaksınız. <clears throat> Karşılığını çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Yani bir şeyi gerçekleştiriyorsunuz ve karşılığını çok güzel bir şekilde de alıyorsunuz. Düşündüğünüz işler var, kafanıza koyduğunuz işler var. Bunları ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Çok güzel planlar var, işler var kafanızda. Çok daralmışsınız biliyor musunuz? Böyle ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırmış durumdayım. Moralim bozuk, keyfim yok, canım sıkkın diyorsunuz. Bayağı böyle bir yorgun gördüm ben sizi arkadaşlar. Sürekli Nas Felak okuyun, Ayetel Kürsi okuyun. Bu size iyi gelir. Her zaman söylüyorum ki hani duymayan olur belki diye dostlarım. Burada kocaman bir kara kartal var. Bu kara kartal sizi bulacak arkadaşlar. Ve sizi çok ciddi bir şekilde uyaracak, onu dinleyin. <clears throat> Korkmayın, onu dinleyin. Burada bir adam sizi ciddi ciddi bir şekilde uyaracak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gözyaşınız artık diniyor. O kadar çok üzülüp o kadar çok yıpranmışsınız ki artık gözyaşınız diniyor. Tamamen rahatlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, onay alıp bir yere gireceksiniz siz. <laughs> Bilmiyorum ama bir yere giriyorsunuz. Bu size iyi gelecek. Burada arkadaşlar hayatı alt üst olmuş bir bayan var burada. Biriyle evlenmiş, çok pişman olmuş, boşanmış. Ama şu an kafası çok iyi çalışıyor. Çok hata yaptım. Herkes hata yapar. Kimse dört dörtlük değil. Şimdi hayatı o kadar çok mutlu mesut ki inşallah da öyle olur. Denedi olmadı, yapacak bir şey yok. Demek ki şanssızlık o yönde olacakmış. Böyle davalık ya da mahkemelik bir durumunuz var mı dostlarım? Yani siz bunu yapacaksınız, toparlayacaksınız. Yani ne şekilde ilerlemesi istiyorsanız o şekilde inşallah olacak. Burada kalıcı bir işe girmek istiyorsunuz. Yani hep oradan çık, oraya gir, oradan çık, artık yoruldum diyorsunuz. Kalıcı bir işe artık giriş yapacaksınız. Bu sizi çok yormuş, artık gireceğim. Bu kalıcı işte yapmam lazım, bir yerlere girmem lazım diyorsunuz ve yapacaksınız, başaracaksınız dostlarım. Burada biri var, çok çökmüş, yaşından daha fazla olgun gösteriyor. O kadar çok çökmüş ki manevi anlamda ruhen bayağı dolu kafası, o yüzden çökmüş. Ona yardım edeceksiniz. Burada biri var, sağlığa zararlı şeyler çok fazla tüketiyor. Ama bu kişi bir sıkıntı yaşayacak, ondan sonra hiçbir şey tüketmeyecek. Bayağı rahatlayacak.
Emeğinizin karşılığını alacaksınız. İş yerinde bir şey var, terfi var. Oraya gireceksiniz. Ben çalıştım, hak ettim. İşime koşturdum, dört elle sarıldım. Bunu yaptım diyorsunuz ve başaracaksınız da. Burada arkadaşlar sürekli taksit ödediğiniz bir borç var. Bu borcu kapatıyorsunuz. Siz ama yeniden bir borca gireceksiniz. Yani bir borcu kapatıyorsunuz. Yeniden bir borca gireceksiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.